Merhaba arkadaşlar, yayınımıza hoş geldiniz. Türkiye'de sıcak bir gündem var. Gare tartışmaları halen sürüyor. Bugün parlamentoda da hem Savunma Bakanı hem de İçişleri Bakanı parlamenterlere bilgi verdi. Bilgi vermek bir yana nutuk çektiler. Aslında gerçeğin üstünü yeniden örtmeye çalıştılar. Dolayısıyla bu akşam ağırlıklı bu meseleyi konuşacağız. Bunu konuşacağız. Bunun üzerinde bir Türkiye fotoğrafını konuşacağız. Grup toplantılar vardı AKP'nin dışında. Bahçeli, son dönemlerde Bahçeli ne diyorsa hep olduğu için dikkatle izlenen isimlerin başında geliyor. Anayasa Mahkemesi'ne kadar her tarafı, her şeyi kapatın, tümden ortadan kaldırın. Tehditler savurdu. HDP'yi kapatın dedi yeniden. HDP'lilere hedef gösterdi, Kürtlere hedef gösterdi, muhalifleri, herkes, yani önüne gelen, kendisi gibi düşünmeyen herkesi, kendisine itaat etmeyen, boyun eğmeyen herkesi hedef gösterdi. Sürgün etmekle, öldürmekle, hapse atmakla, aklınıza ne geliyorsa. Şimdi bütün bunları yeni tartışmıyoruz Türkiye'de. Yani neredeyse 100 yıllık tarih içerisinde bütün bunlar fazlasıyla yaşadık. Bu zulme karşı, bu faşizme karşı direnen ve asla boyun eğmeyenler de var bu ülkede. Böyle olduğu için demokrasi mücadelesi, eşitlik mücadelesi, özgürlük mücadelesi bugüne kadar, o özgürlük mücadelesi onuru yere düşürülmeden bugüne kadar getirildi. Bunu kim yaptı? İnsan hakları savunucuları yaptı. Korkmadan buna karşı direnenler yaptı. Korkmayın diyen bir isim Eren Keskin. Eren Keskin deyince tabii herkesin anısında, herkesin zihninde, beyninde, yüreğinde bir Eren Keskin var. Eren Keskin Özgür Gündem gazetesi nöbetçi yayın yönetmenliği meselesinden de aynı zamanda ceza aldı. Bununla ilgili de tabii konuşacağız. Şimdi bizimle birlikte Eren abla. Eren abla hoş geldin.
Hoş bulduk. Merhaba.
Önce sıcak gelişmelerle başlayalım. Oradan ülkenin gündemine geçelim. Özgür Gündem gazetesi nöbetçi yayın yönetmenliğinden size ceza verildi. Galiba toplamda 4 kişiye, değil mi? Bunu hangi gerekçeyle verdiler?
Hı hı. Aslında ben nöbetçi genel yayın yönetmeni değilim. Ben 3 yıl genel yayın yönetmenliği yaptım.
Aynen.
Tabii ki bu temsili olarak yapılan bir şeydi. Çünkü ben avukatlık görevimi yapıyorum aynı zamanda. Şöyle söyleyeyim, ben Özgür Gündem gazetesi 90'lı yılların ilk başında yayınlandığı günden itibaren avukatlığını yapmış bir insanım. Yani Özgür Gündem'de çalışan, onun yazarı olmuş olan hiç kimse yoktur ki tanımayayım. Yani en başından beri bir arada olduğum bir gazete.
Ve bu gazete yaşadığımız coğrafyanın en büyük hak ihlallerini yaşamış bir gazete. Başta 75 yaşındaki yazarı Ape Musa katledildi. Ferhat Tepe, Hafız Akdemir, o kadar çok ki yani şu anda isimlerin hepsini saysam vakitler yetmez. 9 yaşındaki dağıtımcılarına kadar katledildiler. Bu gazete bombalandı, bu gazete defalarca kapatıldı, başka isimlerle çıktı. Ama hep yayın hayatına devam etti. Ben bu gazete tekrar 2013 yılında Özgür Gündem adıyla yayınlanmaya karar verdiğinde bana geldiler ve genel yayın yönetmeni hanesine adımın yazılmasını önerdi arkadaşlar. Ben de bunu seve seve kabul ettim. Çünkü ben bunu her şeyden önce Musa amcaya bir borç olarak kabul ettim. Benim genel yayın yönetmenliğine başladığım dönemde işte barış süreci başlamıştı ve barış süreci devam ettiği sürece bu gazeteye hiç dava açılmadı. Yayın çizgisinde hiçbir değişiklik yoktu. Hiç dava açılmadı. Ama yani barış sürecinin bitişinin ardından böyle bir dava bombardımanı başladı. İşte Cumhurbaşkanı'na hakaretten, 301'den, devlet güçlerini hakaretten, devlet güçlerine hakaretten, çok sayıda, çok sayıda propagandadan çok sayıda dava açıldı ve en son işte ana dava açıldı. Bu ana davada hem gazetenin künyesinde adı olan kişilere dava açıldı, bir de birkaç yazarına dava açıldı. Dava sürecinde, dava devam ederken ilk başta TCK 302'den açıldı. Biz ömür boyu hapis isteğiyle yargılanmaya başlandık. Daha sonra bu davada bir ayrılığa gidildi. Şöyle bir kısım arkadaşımızın davası ayrıldı. Beraat ettirilenler oldu. Ve biz Kürtler olarak diyeyim, bu gazetedeki Kürt gazeteciler olarak bizim hakkımızda dava devam etti. Ve en sonunda da işte dün silahlı örgüt üyesi olarak ceza aldık. Tabii ki bunun süreçleri var. Şimdi istinaf mahkemesine gidilecek, oradan Yargıtay'a gidilecek. Bütün yolları kullanacağız tabii ki.
Eren abla, bugüne kadar bu ilk ceza değil. Öyle görünüyor ki son da olmayacak. Dün aslında Twitter'da açıkladınız bunu.
Şöyle, evet, benim hakkımda...
Bir açıklar mısınız? Ne kadar davanız var? Ne kadar mahkeme, kaç mahkeme var? Ne devam ediyor? Ne bitti?
Hı hı. Evet, benim hakkımda toplam açılmış 143 dava var. Bunlardan aldığım toplam 17 yıl 2 ay ama bunlar tabii toplam ceza. Yani tek bir davadan alınmış değil. 400 58 küsur bin lirada para cezalarından kesinleşenler oldu. Bunlar uluslararası dayanışmayla ödeniyor. Çünkü anında tutuklama çıkarıyorlar bir taksidi ödemediğin takdirde. Henüz hapis cezalarından kesinleşen olmadı. Bekliyoruz, yani beklemedeyiz. Böyle durumumuz.
Şimdi sosyal medya üzerinden muhtemelen telefonla da çok sayıda insan size ulaşmıştır. Dayanışma mesajları yayınladılar. Taglar açıldı, sizinle birlikteyiz, boyun eğmeyeceğiz gibi birçok mesaj geldi. Bir dayanışma ağı da hem Türkiye'de, Kürdistan'da hem dünyada oluşmaya başladı. Bu da galiba çok kişiye nasip olan bir durum değil. Hem bunun üzerinden duygularınızı merak ediyorum. Hem de bu tür dayanışmaların faydalarını, önemini, yani insan hakları mücadelesinin üzerinden konuştuğumuzda ne gibi katkıları oluyor?
Evet. Ben bu coğrafyada her şeye rağmen, bunu her zaman söylüyorum, bir biat etmeyen bir damar var. Ben o damara çok güveniyorum. Bu dayanışmayı da işte bu biat etmeyen damar sağlıyor. Bir zaman geliyor ki Boğaziçi Üniversitesi öğrencileriyle çıkıyor. Bir zaman geliyor ki LGBTİ artı mücadelesiyle çıkıyor. Geliyor. Bir taraftan kadınlar, bir taraftan Kürtler, Ermeniler, bu coğrafyanın bütün ezilmiş kesimleri mücadeleye devam ediyorlar. Ben de 30 yıldır insan hakları hareketi içindeyim. Hiçbir zaman silahlı bir çözümü savunmadım. Hep barışçıl yöntemleri ve insan haklarını savundum. Bunu herkes biliyor zaten. Bunun aksi iddia edilemez. Biz yıllardır barış için mücadele ediyoruz ve her şeyi hepimiz göze alarak yapıyoruz bunu. Hiçbirimizin hayatı kolay değil. Bakın bugün benim aldığım ölüm tehditlerinin sayısını söyleyemem bile. Yani Süleyman Soylu'nun her bizim hakkımızda konuşmasıyla bizim hakkımızdaki ölüm tehditleri artıyor. Yani onların bir dolu korumaları var. Onların canları güvencede ama bizim canımız güvencede değil. Yani benim başıma bir şey gelirse, benim gibi mücadele eden insanların başına bir şey gelirse bunun sorumluluğunu nasıl üstlenecekler? Yani hayatımız güvencede olmadan mücadele ediyoruz. Demek ki inandığımız bir şey var. Bir şey için biz mücadele ediyoruz.
Şimdi buna rağmen size dayanışmada bulunan, endişelerini dile getiren bütün insanlar için de şöyle bir çağrıda bulundu. Korkmayın dediniz.
Evet, korkmamızı istiyorlar çünkü. Yani şuna çok inanıyorum. Hani bir atasözü derler ya, işte atasözü müdür, alan sözü müdür? Yani bir söz ama korkunun ecele faydası yok. Bu net, net yani. Zaten korkutmak istiyorlar. Bizi ne istiyorlar? Ya gidelim, ya ölelim, ya hapse girelim. Yani bizim için buldukları tek çözüm bu. Bu hep böyle olmuş, hep böyle olmuş.
O nedenle korkmamak gerekiyor. Neden korkacağız ki? Yani sonuçta benim bugün karşı karşıya olduğum şey hapis tehdidi. Ben daha önce de yattım. Benim birçok arkadaşım şu anda cezaevinde. Yani onlara haksızlık olur her şeyden önce. Tabii ki cezaevine girmeyi istemiyorum ama mücadeleden de vazgeçmeyeceğim. Çünkü bakın biz hep durduğumuz yerdeyiz. Benim 30 yıl önceki söylediklerim de aynı. 10 yıl öncesine gidin aynı, hep aynı. Ama Süleyman Soylu'nun sözlerine bakın 10 yıl önce çok farklı. Tayyip Erdoğan'ın çok farklı. Biz hep durduğumuz yerdeyiz. Biz Tayyip Erdoğan ceza alacağı zaman okuduğu şiir nedeniyle onun hakkında biz afişler bastırdık. Biz başörtülü kadınların mücadelesinin yanında yer aldık. Şu anda AKP'nin ittifak yaptığı güç AKP'yi kapatmak istiyordu. Biz o zaman buna karşı çıktık. Bizim durduğumuz yer aynı. Biz her zaman haksızlıklara karşı çıkıyoruz. Tavrımız her zaman net ve bu net tavırda devam edecek.
Gare meselesiyle devam edelim. Bugün parlamentoda hem İçişleri Bakanı yani Süleyman Soylu hem de Savunma Bakanı bilgi verdiler. Yani parlamentoda milletvekillerine bilgi verdiler Gare operasyonuyla ilgili. Yine size hedef gösterdi. İnsan Hakları Derneği'ni hedef gösterdi. Sorumluluk size aitmiş gibi, yani gidip askerleri almamışsınız ya da bütün onlar koşulları yaratmışlar gibi bir takım açıklamalarda bulundu. Ne diyorsunuz buna? Yani size hedef göstermesi bir tarafa, bir de bir takım bilgiler veriyor, manipüle ediyor. Buna ne diyeceksiniz?
Yani bizi hedef göstermesinin sebebi sanıyorum bizim bu alanda yaptığımız mücadele. Bizim eş başkanımız bu konuda çok büyük bir çaba sarf etti. Biz 5 yıldır İHD bu ailelerle birlikte. Bu aileler İHD'den medet umdular hep. İHD'deydiler. İHD çok çaba sarf etti onları alabilmek için. Bakın geçtiğimiz günlerde Nijerya'da bir Türk gemisi korsanlar tarafından kaçırıldı. Devlet o korsanları kurtarmak için ne kadar büyük çaba sarf etti, değil mi? Kendi insanlarını sağ alabilmek için. Yapması gereken buydu. Yapması gereken buydu. Hiç kimseyi şu anda suçlamasınlar. Biz herkese eşit yaklaşıyoruz. Bütün acılara eşit yaklaşıyoruz biz. Biz o insanların sağ kurtulması için insan hakları savunucuları olarak elimizden gelen her şeyi yaptık. Bu konuda bize söyleyecek hiçbir sözleri maalesef ki yok.
Dediniz ki bu konuşmalardan sonra tehditler almaya başladık. Yani bu ilk konuşma da değil, ilk hedef gösterme de değil. Ne gibi, biraz açabilir misiniz onu? Bu tehditleri bugün mü aldınız bu konuşmadan sonra?
Ben zaten sürekli alıyorum ama yani özellikle İçişleri Bakanı'nın bu tür yaptığı her konuşmadan sonra bize yönelik tehditler artıyor. Biz şiddet politiktir derken bunu kastediyoruz. Bakın bu kadın cinayetleri için de geçerli. Yani devlet dili sertleştiği oranda her türlü şiddet artıyor. Kadına yönelik şiddet de artıyor. İnsan hakları savunucularına şiddet artıyor. Bu devlet dili kesinlikle Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin altına imza attığı sözleşmelere aykırı. Siz imzaladığınız sözleşmelerle insan hakları savunucularını koruma görevini üstlendiniz. İmza attınız bu sözleşmelerin altına. Bizi korumak zorundasınız. Bize saldırmak değil, bizi insan hakları savunucuları dünyanın her yerinde devletlere karşı, devletlerin hak ihlallerine karşı mücadele ederler. Bu dünyanın her yerinde böyledir. Bunun için vardır insan hakları örgütleri. Yarın Türkiye'de devletin yapısı değişse, diyelim ki sosyalist dünya görüşüne sahip insanlar yönetseler bu coğrafyayı, onlar hak ihlali yapsalar biz yine karşı çıkacağız. Yani bu bizim görevimiz. İnsan hakları sözleşmeleri, insan hakları hukuku verilen insan hakları mücadeleleri sayesinde hazırlanıyor. O sizin devletler olarak altına imza attığınız bütün sözleşmelerin altında insan hakları savunucularının mücadeleleri, döktükleri kan, verdikleri can var. O nedenle bize saygı duymak zorundalar. Saygı duymak zorundalar.
Peki. Şimdi
Çünkü yani
Eren abla parlamento yani görüşmeye, bu Gare meselesine geri dönersek doğrudan siz hedef gösterildiniz, HDP hedef gösterildi, birçok muhalif kesim hedef gösterildi. Şunu anlamakta insanlar güçlük çekiyor. Operasyon emrini İnsan Hakları Derneği mi verdi? HDP mi verdi? CHP mi verdi? Muhalefet partileri mi verdi? Her neyse yani bu suçlanan kesimler mi verdi? Neden sorumluluk üstlenmek yerine ki Erdoğan başarısız dedi. Başarısız dediğine göre bunun faturasının birilerine çıkarılması gerekiyor. Ama bunun yerine siz hedef gösteriliyorsunuz. HDP hedef gösteriliyor. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz bu durumu?
Çünkü insan hakları savunucuları susmuyorlar. Soru sormaya devam ediyorlar, eleştirmeye devam ediyorlar. Bu nedenle de hedef oluyoruz. Yani oturduğumuz yerde sussak, konuşmasak, sadece alkışlasak hiçbir şey başımıza gelmez. Susmadığımız için. Sadece biz değil, bakın yani feministler, LGBT artı hareketi, Boğaziçi Üniversitesi öğrencileri, yani herkes hedef tahtasında. Sadece biz değiliz, herkes. Biraz muhalefet gösteren, biraz soru soran, biraz itiraz eden herkes hedef tahtasında. Ya o nedenle Yani bu Esat Oktay Yıldıran anlayışını artık terk etmek gerekiyor. Bu bir çözüm sağlamıyor. Bugün benim gördüğüm, mecliste gördüğüm konuşma Esat Oktay Yıldıran tarzıydı. Biz bu tarz nedeniyle çekiyoruz. Bu tarz nedeniyle bizim insanlarımızı biz kaybediyoruz. Her kesimden. Ölen herkes o aile için bir candır, acıdır. Her eve acı düşüyor. Bu anlayış çözüm getirmiyor. Bunu artık görmeleri lazım.
Esir askerlerle ilgili daha önce İHD öncülüğünde, İnsan Hakları Savunucuları öncülüğünde pek çok defa can kaybına neden olmadan askerler alındı, polisler alındı, ailelerine teslim edildi. Yani bu nasıl oldu? Diyalog yoluyla oldu. Bir takım mekanizmalar devreye girerek oldu. Bu son olayda baktığımızda hükümet böyle bir yol seçmek yerine uçaklarla bombardımanı ya da bombalamayı tercih etti. İnsan Hakları Derneği olarak, Eren Keskin olarak, bir hukukçu olarak bu durumu çok tartışıldı ve halen de tartışılıyor çünkü çok karanlık noktalar da var. Siz nasıl yorumladınız? Yani rehine ya da esirler böyle mi kurtarılır?
Şimdi tabii ki biz insan hakları savunucularını olarak hiç kimsenin esir de tutulmaması gerektiğini başta dile getirmek istiyorum. Ama bu durumda daha önce uygulanan yöntemler uygulanabilirdi. İHD bunun için çok fazla çaba sarf etti. Defalarca bu insanları sağ geri getirebilmek için taleplerde bulunuldu, başvurularda bulunuldu. Sadece biz değil, HDP ve CHP kendileri açıklıyorlar. Yani defalarca başvurular yaptıklarını, soru önergeleri verdiklerini ama hiçbir talep yerine getirilmedi. Ne yazık ki. Yani biz kendi üzerimize, insan hakları savunucuları olarak kendi üzerimize düşeni yaptık. Keşke bizi dinleselerdi ve o insanlar sağ salim ailelerine kavuşturulsaydı.
Otopsiyle ilgili de tartışmalar var, devam ediyor. Hayatını kaybeden asker ya da polislerden birinin babası bana sadece yüzünü gösterdiler. Vücudunun diğer evet, yani bu ne anlama geliyor?
Evet, ben de okudum. Şimdi aslında bu tür durumlarda, böyle tartışmalı durumlarda ki Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin bu yönde kararları var. Türkiye maalesef aslında yasal bir zorunluluk olmamasına rağmen bu tür durumlarda sadece adli tıp, yani resmi bilirkişilik kurumunu öne çıkarıyor. Bu tür durumlarda aslında bağımsız adli tıp hekimlerinin de bu otopsilere katılması gerekir diye düşünüyorum böyle tartışmalı konularda. Bugün o babanın İsmail Saymaz'ın haberinde söylediği çok çarpıcı gerçekten.
Evet, evet.
Bize sadece yüzünü gösterdiler diyor. Bir aileye çocuğunun cenazesini yıkama hakkı verilmez mi? O cenazeyi usulüne uygun, o annenin babanın son kez çocuklarını sarılma, onu yıkama hakkı verilmez mi? Bu bilmiyorum, çok garip gerçekten.
Kuşkuları arttıran bir durum. Çünkü bu tartışma biraz da bunun üzerinden gitti. Bir şey mi gizleniyor?
Ya o konuda devlet açıklama yapmalı. Yani otopsi raporlarını bilmiyorum açıklayacaklar mı? Ama tabii ki ben tekrar söylüyorum, bu işkence olaylarında da Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin verdiği kararlar var. Bağımsız hekim raporlarının delil olarak kabul edilmesi konusunda. Göreceğiz. Henüz bunlar açıklanmadı kamuoyuna. Belki açıklanır, bekleyeceğiz.
HDP'yi hedef gösterdiler çok net bir şekilde, yani uzun bir süredir tartışması olan bir durum. HDP'nin kapatılması, özellikle Bahçeli bunu istiyordu. Bugünkü konuşmasında da gri alan, ara alan yok dedi. Ya bizdensiniz ya onlardansınız ifadesini kullandılar. Hatta Ankara Bush'un konuşmasını, yani 11 Eylül saldırısı sonrası Bush'un konuşmasını referans gösteriyor. Yani diyor ki Bush da böyle yaptı. Yani bütün dünya böyle yaptı. Biz saldırıya maruz kalmışız. Dolayısıyla bu işin ortası yok. Kimdeyseniz renginizi belli edeceksiniz. Öyle yok tarafsızım, yok şudur budur, bu yok. Bu dönem kapandı diyorlar. Yepyeni bir dönem başladı. Bütün bugünkü Ankara'da verilen mesajlar HDP üzerinden, HDP'ye yönelik yapılan operasyonlar, tutuklamalar, gözaltılar neye işaret? Bundan sonrası için ne göreceğiz? Kürtleri ne bekliyor?
Yani şu anda tabii 90'lar politikalarına geri dönüldü. Tabii ki artık sosyal medya var. Yani o kadar kolay cinayetler, gözaltında kayıplar o kadar kolay yapılmıyor ama gözaltında hala kaçırılarak insanlar da kaybediliyor. Sosyal medya nedeniyle bunları yapamıyorlar ama ifade özgürlüğü ve siyaset yapma özgürlüğü tamamen engellenmiş durumda. Şu anda bakın bugün 800'e yakın 2 gündür HDP'li gözaltına alınmış durumda. Yani HDP'nin birçok milletvekili tutuklu. HDP'ye zaten siyaset yaptırmamak için ellerinden geleni yapıyorlar. Yani kapatmak kapatmamak üzerine bir tartışma da bana göre aslında yanlış bir tartışma. Zaten HDP'yi siyaseten infaz ediyorlar şu anda. Yani HDP, ben bugün meclisteki konuşmaları izledim. Yani Aslında en doğru ve en mantıklı şeyleri HDP söyledi. Bunların söylenmesini istemiyorlar. Bu nedenle de HDP'yi kapatmak istiyorlar. Peki HDP'ye oy veren 6 milyon, en az 6 milyon insan var. HDP bu coğrafyanın en az %11, %12'si. Bütün bu insanları siz oylarını yok sayıyorsunuz o zaman. Bütün bu insanlara
Meral Akşener'e göre
ceza veriyorsunuz. Bunu açıklamaları lazım. Şey şu, HDP'nin oy...
ayrıştırın.
Nasıl?
Meral Akşener diyor ya, seçmenle HDP'yi birbirinden ayırmak lazım.
Anlamadım.
Sürekli hep derler ya, PKK Kürtleri birbirinden ayırmak lazım.
Yani böyle bir şey mümkün değil. HDP'nin bu kadar yaşadığı baskılara rağmen HDP'nin seçmeni, bütün araştırmalar açıklanıyor. HDP'nin seçmeni ona oy vermekten vazgeçmiyor. Demek ki siz diyorsunuz kendinizi. Size söylediklerinize inanmıyorlar. HDP'nin oyuna
Eren ablanın internetinde bir sorun var galiba.
de
Eren abla sesimi alabiliyor musun? Evet. Bir internette bir sorun var, evet.
alıyorum.
Şimdi şuradan devam edelim, öyle kapatalım.
Evet.
Çünkü başka randevularınız da var, başka röportajlarınız da var.
Evet. Evet.
Erdoğan'ın partisine ait bir il kongresinde yaptığı konuşma, hayatını kaybeden bir asker annesiyle konuştu. Aslında şuna getirdi. Tebrik etti, yani onun şehit oldu tırnak içerisinde. Ne mutlu size, bu mertebeye oğlunuz erişti ve bunun üzerinden tartışma oldu. İnsan hakları savunucusu olarak, bir hukukçu olarak bu davranışı ya da bu yol, bu yöntemi ya da insanların acısının siyasete bu kadar alet edilmesini nasıl yorumlarsınız, nasıl görürsünüz?
Yani hiçbir insan acısının, hiçbir annenin acısının ayrıştırılamayacağını düşünüyorum. Her annenin acısı aynıdır. Acıların hani rengi dili olmaz denir ya. Bu acıların siyasete bu şekilde araç edilmesini tabii ki insan hakları savunucuları olarak bizim kabul etmemiz mümkün değil. Keşke şöyle bir şey sorulabilse. Siz çocuğunuzu askere gönderdiniz mi? Sizin çocuğunuz nerede askerlik yaptı? Sizin çocuğunuz askerde ölseydi ne yapardınız? Ben bu soruları sormak isterim siyasetçilere. Kendi çocuklarına bedelli askerlik yaptırıp başka çocukların annelerine en yüksek mertebeye ulaştınız demek bana göre çok insancıl değil.
Peki. Eren abla çok teşekkür ediyorum. Sizi uğurluyoruz. Çok çok teşekkürler zaman ayırıp yayınımıza katıldınız.
Ben teşekkür ederim.
Ayrıca kalbimiz, yüreğimiz sizinle birlikte. Görüşmek üzere. Çok teşekkürler.
Teşekkürler.
Arkadaşlar şimdi izlemeyen arkadaşlarımız için bir informasyon vereyim. Öyle yayını kapatalım. Bu Gare meselesiyle ilgili önemli bir gelişme yaşandı bugün. Ankara'daki gelişmeleri bir parça Eren abiyle konuştuk. Siz izlemişsinizdir. İzlemeyen ve haberdar olmayan arkadaşlarımıza bu duyuruyu yapayım. Duran Kalkan, PKK Yürütme Komitesi üyesi Duran Kalkan az önce Medya Haber televizyonuna konuştu. Gare saldırısıyla ilgili önemli açıklamalarda bulundu. Özet olarak Gare'nin, yani Gare operasyonu, Gare saldırısının temel amacının, ana amacının esir askerler olmadığını açıkladı. Temel amacın, hedefin HPG Ana Karargah Komutanlığı, Halk Savunma Merkezi Karargah Komutanlığı olduğunu söyledi. Amaç her iki karargahı düşürüp esir askerleri bir yan etken olarak alabilirlerse alıp 15 Şubat tarihinde tırnak içerisinde Ankara'da zafer ilan etmekti. Fakat bu olmadı. Çünkü 10 ayrı noktaya asker indiriliyor. Sayın Duran Kalkan'ın açıklamasından bunu öğreniyoruz. 50 yer zaten Türkiye kendisi söylüyor. 50 ayrı kampı bombaladık diyor. Yine Türkiye'nin kendisi söylüyor. Diyor ki 3000 askerle, yani 3000 seçkin askerle operasyon düzenlenmiş. 42 uçakla, aynı zamanda saldırı helikopterleri, Kobra ve Atak helikopterleri kullanılmış. Skorsky helikopterleri, havada savaş uçakları için akaryakıt nakliyatı yapan uçaklar kaldırılmış. Yani her şey düşürülmüş. Aynı zamanda Sayın Duran Kalkan'ın verdiği bir bilgi daha var. O bilgi de şu: Akar'ın Hevler, Bağdat, hatta Berlin yani ziyareti de eklenebilir. Bütün bunlar bu plan içinmiş. Şimdi fakat yenilgiye uğradılar, başarılı olmadılar. Mağaraya da yani tutulan, güvenli bir şekilde tutulan askerlere ölümüyle sonuçlandı. Öldürüldüğünü, Türkler tarafından, Türk askeri tarafından öldürüldüğünü, kafalarına sıkıldığını ve alıp götürüldüğünü, elde bir şey olmayınca bu yenilgiye gerekçe yapıldı bütün bunlar. Bunun gerçeklerin üstünü de bunun üzerinden kapatmaya çalışıyorlar. Bu önemli bilgiyi Sayın Duran Kalkan'ın programını Medya Haber TV'nin arşivinden izleyebilirsiniz. YouTube kanalından izleyebilirsiniz. Veda ediyoruz. Yeniden görüşünceye dek hoşça kalın.